Why you pulling
Oo. Bu hocam bu. <laughs> Bunun üstüne tanımam. <laughs> Selamlar dostlar. Umarım iyisinizdir. Umarım da gününüz güzel geçiyordur. Bugün aynı isme sahip rap şarkıları adında bir video var. Ben de izleyeceğim. Hangi şarkı daha iyi kendime göre düşüncelerimi belirteceğim. Farklı bir video çekmek istedim. Çünkü sürekli bilgi tarzı çektiğimiz videolar sizleri biraz da olsa sıkabilir diye düşündüm. Böyle bir video çekmek istedim. Yorumlar kısmına fikirlerinizi mutlaka bırakın. Çünkü ben bir sene sonra atılan bile yorumu okuyorum. Yani anlayacağınız yorumlarınızı okuyorum. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Daha fazla kitleye ulaşmamız için. YouTube algoritması böyle, biz de kuralına göre hareket edeceğiz. Neyse, biz zaman kaybetmeden videoya geçelim. Bakalım nasıl bir video olacak.
No G, this shit smoking, this shit thrash for real. This that shit that had you choking.
Hate be. Giriş güzel. Kanal bu. Sizler de yapabilirsiniz. Mantığı anlayacaksınız zaten videoyu izledikçe. Ben çok üzerinde çok konuşmayacağım. Sadece bu şarkı daha iyi, bu şarkı falan o tarzda ilerleyeceğim. Bakalım zorlayacak mı bizi? Evet, Ransom şarkısı Lil Tecca'nın. Evet. Birinci şarkı da ikinci şarkı da çok hype'li ama bence Lil Tecca'nın şarkısı bir tık daha iyi. Yani kendi düşüncelerime göre tabii ki de. Öyle düşünüyorum. Pop Smoke'un o şarkısı. İkincisi bu. Costa Rica. Birincisi hocam.
My only outcome is income. You fuck my bitch, nigga, which one? Huh?
Tavırlara bak ya. İki.
Use your ills to hit the road, hit the O and make them big boy sales.
Bu arada böyle yorumlamam daha iyi değil mi ya? Hem çok da üzerinde konuşmuyoruz, hem böyle hızlı hızlı geçiyoruz.
Move, remember when you had them green things made?
İki. Bu. Oo yok hocam, bir tane daha varmış lan. Yok hocam, iki ya. Bir hocam ya. Bir. Tamam. Birinci şarkı diyorum. Bu şarkı biraz beni sıktı diyebilirim. Yani ilk defa dinlemiyorum tabii ki de de akışı olarak bence birincisi daha iyi.
She was an average bitch anyway. I left it and moved on to better things. She was an average bitch anyway. I left it and moved.
Çok yetenekli bu arkadaş. Mutlaka dinleyin. Çok Türkiye'de çok dinleyen yok.
I'm a side slide. I don't know nothing, I was on the road.
Bir.
I never lie. Okay. Call me bird dog, cause I cheat and I'm fly. And I love winning, I'm upset.
Çok iddialı.
This shit forever, yeah. I gotta get him and I swear to God.
Aga. Hocam bir diyorum ya. Trippie Redd'i çok severim de. Hocam Savage yani.
The fiend with a pocket full of soap.
Oo, bir tane daha varmış.
Nigga, I could tell you things that you probably shouldn't know. Have you ever heard the screams when the body?
Ama bir.
We gon' shine, that's the reason why I stay on my grind. Niggas dying, that's the reason why I stay here.
Yeah, got that bad ass bitch, yeah. Wanna fuck me and my homies, yeah. Got that bad ass bitch, yeah.
Bir.
Tastes like candy. She a queen like Nefertiti. I'm on my little mama sing. It's always robbing. I just got caught fucking my best friend, we wildin'.
Umarım gözüküyordur ya. İki, ikinci şarkı, bir de birinci şarkı. Yani anladınız zaten. Bu arada oğlum buradaki açı da çok kötü ya. Sanki böyle şey gibi gözüküyor. E, uyumsuz gibi gözüküyor ama aslında aynı hizada, ne bileyim dikkatime çarptı.
Devil on my shoulder telling me I'll die soon. I don't really want that to impact you, but I'm
Abi şöyle güzel bir şarkının da üstüne tanımam ya.
Stealing chicken out of Publix. Nigga grab a box and go to running.
Bir.
Nigga never gave me nothing, so it's fuck 'em. Now these bitches smell like butter all on the motherfucker.
Tamam.
Still sell crack. I began bread now. Got no chain, everybody down.
İki.
Ask me how I got.
Girl, you so different apart from the rest. Cool, I dropped out, I don't really take tests. You gave me a love, I'm addicted like drugs. Give you all that shit. Get out the Hennessy, let me buy that shit.
Evet be. Hocam bu The Kid Laroi'yu da çok dinliyorum son zamanlarda. Bayağı da adam çocuk yani daha doğrusu iyi yükseliş yaşadı. Bu şarkısı bence daha iyi diye düşünüyorum.
I'm tryna make memories.
Dostlar farklı bir videoya geçtim. O video kısa olduğu için zaman kaybetmeden başlayalım direkt.
Ooh, bands, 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 that's a check talking. Take all your pants, pants, pants. Bitch, ain't no time for talking.
Adamım.
Want me do my dance, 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 dance.
This ain't a Milly Rock, get some money dancing. My dick ain't hard, that's a thirty in my pants.
Evet.
I got thirty of them bands, I'ma make a stripper.
Hocam birincisi bence ya. Comethazine bu arada çok Türkiye'de bilen yok ama tarzı gerçekten çok iyi bir rapçi. Tavsiye ederim. Neyse biz çok üzerinde çok konuşmayalım. Bazılarında belki konuşabilirim. Kısa kısa direkt geçelim.
What are they talking about? What is pertaining? Yeah, yeah, need me a therapist.
Evet, Travis Scott'ın
As if I'm keep falling, falling like carousel on a race.
birincisi hocam. Birincisi.
Period and chain mail, give me a tail. See the jaw, jaw, face melt like a base scale.
Hızlı geçelim abi.
Then I did it again, then I bullshit it again, tricking again, that boy jugging again, then he just hit another lick.
Evet. <laughs> This is again.
Damn, did he just run up with your shit? Damn, did he just pull up in a whip? Damn, did he just fuck another bitch?
So I hop so it's crazy how they watch a young nigga gon' move.
Eee. Tamam. Bekliyordum bak, bu isimdeki bir şarkısı olacağını biliyordum Lil Tecca'nın.
It's crazy worry about yourself, nigga, make a move. You steady watching all the niggas gon' lose.
Bu şarkı beni çok hype'liyor.
I don't gotta prove.
Bu yüzden bunu, bunu derim yani.
You steady watching.
Southside niggas that know me best.
Evet.
I feel like me and Taylor might still have sex.
Kanye West'in bir dönem bayağı ses getirdiği kliplerdendi.
I made that bitch famous. I made that bitch famous.
For all the fuck fame and thank me for superstars don't sparkle, superstars beam.
E, Lil Wayne'in bir şarkısı. Bence birincisi hocam ya. İkisi de öyle çok enerjik şarkılar değil ama ben birincisini tercih ederim.
In mainstream, I'ma be on the T V, mama.
Oo. Melly çık artık be kardeşim hapisten ya. Tamam.
With a dirty clip and a whole hundred shots. I swear every rap with a bad bitch, she finna slow on the ops.
Çok zorlayacak.
Just go in that crib, show that nigga love until the
Abi bu şarkı da çok iyi de yani. Bence birincisi de birincisini tercih ederim hocam.
bro where he live. We geeked in the bitch, finna slide down and put a hole in his crib.
Ay. Neredesin ya? Valla son çıkardığı albüm de yani kendisi çıkarmadı tabii ki de ailesi, menajerleri tarafından çıkarıldı. Ona, o son albüm kötüydü yani. Bir de şu albümlere bak. Ama yapacak bir şey yok yani, öyle oldu.
I don't know. four fifty-one, building seven wasn't hitting, there's more shit to come.
Ben bu şarkıyı dinlemiştim de zaten beğenmemiştim o kadar. Şimdi Tentacion fanı falan yok abi, ben fanı değilim de. Çok severim, fanı değilim. Ee, birincisini tercih ederim.
The Pentagon is on a run. I just hope I go to heaven when this shit is done. Business is business, I get it.
Wanna get close. I haven't been the same since I loved that hoe. I haven't been the same since I lost my bro.
Çok iyi şarkı bu da ya.
I say I'm gonna change, but I know I won't.
Bakalım.
I get high, I love to smoke. She gon' lie like.
Evet. Abi Kendrick Lamar şimdi ya. Bu şarkı da. Bunu derim hocam. Birinci şarkı da çok iyiydi ama.
I just woke up in the city and I'm ready to go.
Ama bir tane daha var.
Bitch in my cranny, I'm running through the globe. Pockets in the steady, I'm a high fashion, swear this level's inaccessible.
Ama kurtarmadı hocam.
That's my confession. Got no regrets, I made mistakes, but I learned from my lessons.
Oo.
Trapping by the stoop, villains pull up to the coupe.
İddialı bir giriş.
My car ain't got no roof, thought this shit was bulletproof.
Bakalım bir diğer şarkıya.
I can't feel my face.
I'm King Kong to these snow whites. These eyes can adjust really good in the low lights. I'm I still fucking holding drugs in the crime.
Bir hocam ya.
Pussy niggas understand me. A lot of money talking, hard to understand me.
I took twenty thousand and went to Miami.
İki.
Went to Club Live and it came in
Bu arada fikrime katılan var mı lan? Vallahi video izlerken çok düşünüyorum da.
handy. Hundred dollar bill, you dig what I'm standing?
Bilmiyorum.
Yo, I got the
I just don't like who I am. Pull me up before and I feel like myself again.
Tamam.
Roll me up some dope and I feel like myself again.
Ey.
I'ma break every box they try to put me in. I got a lot of enemies. Out of the belt, you wildin' on me, never nobody else. Got a bit on my hip, ain't nobody could tell. Before I grew up, I just wanted to sell. I'm independent, I'm good by myself. I don't need you, all I need
Bunu diyebilirim ya. Ben bu tarz şarkılar çok severim. Melodik tarzı. Bu yüzden bu.
is myself. I wasn't asking nobody for help.
So long, so
Melly çık artık be kardeşim. Bekliyoruz ya. Sesi bayağı iyi ya.
Why you pulling out these rappers' cards?
Oo.
Cause these niggas
Bu hocam bu. <laughs> Bunun üstüne tanımam.
turning fucking soft into some hard. I grew up in
<laughs> Beklentiyi fazla tuttuk ama ya bu şarkıda.
Skating a Rari. Baby, welcome to the party.
Baksana abi.
Bitch, I'm a thot. Give me lit. Gun on my head. One and a half. Ten in the clip.
Bakalım diğer şarkıyı merak ettim. Bu da güzel şarkı da sürekli dinler miyim bilmiyorum ya. Bence Pop Smoke'un şarkısını daha çok dinlerim. Bu yüzden Pop Smoke'un şarkısını tercih ederim.
I can't feel my body. Call up,
Bu şarkı çok hareketli şarkı da ama çok da sıkar yani bir süre sonra.
a lot of Molly. Welcome to the party, bitch. I'm about to catch a body. Put your man in shit. We don't give a fuck about it.
No better. Young as hell, make a nigga who better.
Tamam.
Pull up and wet the bar.
Bu da eski klibini koymuşlar ya, baksana.
Sippin' on lean, that's why. All of my niggas on squad.
Kaç yaşında burada?
Yeah, I told her to give me some slime.
Videonun sonuna geldik, evet. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Biraz eğlenme amaçlı dediğim gibi böyle bir video çekmek istedim. Bilmiyorum hoşunuza gitti mi gitmedi mi, bu konuda hiçbir fikrim yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Takip etmediyseniz takip edebilirsiniz. Bu kanalda efsane şeyler dönüyor. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin ve bay bay.